Aa dur şunu yapalım. Password game. Dur şunu oynayalım. Ne seçelim? Password game'de. A B bir iki üç. beş karakter. Uppercase. A. Special karakter. Ünlem. Toplamı yirmi beş olmalı. Ah. Lan. Matematik. Aa, üç desem çok fazla oluyor. iki desem. Hayır. Sonra problem olmasın diye şey yapıyorum. Şey yapabilir miyim lan acaba? dokuz sekiz ne alaka? Ha, yapabiliyorum. Month of the Year. E, Month of the Year'ı içermiyor mu? İçeriyor. Nasıl içermiyor? Şey olarak mı? Roman numeral. Hadi bakalım. beşinci Ağustos. Sponsorlarımızdan birisi. Shell. Shell ve Roman numaraların çarpımı otuz beş olmalı. altı ile çarpsam olur mu? Roman numbers in your password should multiply to otuz beş. Yok, altı değil. Aa, kapçayı içermeli. Tabii efendim. Aa, bugünün Wordle'ı. Ha, side quest geldi arkadaşlar. Bir saniye. Bakayım, mama verdim sana. Güzel. A doğru yerde. Ready deneyelim. Hala yanlış yerde. D'ye de değil. Erase deneyelim. Chat'e, chat'ten bakıyorum. iki erase olamaz. R doğru. Mu? Zaten A doğru olamaz.
Ne alaka? Öyle yazdım yani. Ne olabilir? C de olamayacak. Great mi? Yok. Trade. D'yi kullandık ama trade olmaz. D yok. Trace olabilir ama C de yok. Grape. P de yok ama. Break olabilir. Olamadı. Grace. Grace olamaz. Brave olamaz. Great olabilir. Bu olabilir. Trace olamaz. Frame olabilir. Frame olamaz. Grave olabilir. Grave deneyelim mi? Grave deneyelim. No! Irate'miş. Tahmin edemezdik irate'i. Neyse geldik. Ayın şu andaki phase'ini emoji olarak kullanmam lazımmış. Bugün full moon'muş. Aa. Ustam. Full moon o değil. Nasıl o değil? Bu mu abi? Ha bu, pardon. Yo, bu da değil. Nasıl değil? Değil. Gülümseyen ay. Mutlu da değilmiş. Şu olabilir belki tarihle. Evet. Bu country içermesi gerekiyor. Bura nere anasını? Ahmet Raglı Pongşi. Pongşi neresi ya? Mısır değil oğlum bura. Bura nasıl Mısır ya? Her çöl Mısır mı arkadaşlar? Ben şey gibi düşünüyorum ya açıkçası. Ne yapıyorsun Loki?
Avustralya olabilir bu arada. Avustralya olabilir. İsim de Avustralyalı isim olabilir. Avustralya. Abi demin siteden ban yedim, yardım. Geçmiş olsun abi. N- neyine yardım edeyim? Brezilya değil be. Hiç çalılar Brezilya'ya benzemiyor. Yapıları da bilemiyorum. Yeni Zelanda olabilir. Olamaz ya Yeni Zelanda. Ola, yani yazıyorum ama Yeni Zelanda olacağını düşünmüyorum. Ta, yani Çin, Çin, Meksik, Meksika diyorsun. Değil be. Değil değil. Şile olabilir. Değil. Kanada olamaz ya. O Kanada'ymış lan gerçekten. Oh no. C ne Roman numerals'da? C ne oğlum? yüz. C küçük yazsam. <laughs> Geçen sene leap year miydi? iki bin yirmi iki miydi? yirmi bir miydi? yirmi. Ama bu edap şey olması lazım. dört çıkarmam lazım. üç olacak bu. Black'in siyah move'layacak. En iyi move. Siyahın en iyi move'u bu durumda ne olur? E dört mü olur? E dört sanki. At E üç. At E üç atı kaybettirir oğlum bize. Nasıl ya E üç? Gerçi kaybettirmez. Yo. Bir saniye. At E üç yaparsan ha şahlarsın. Anladım. Şahladığından dolayı ama o zaman atı yer.
Fil var, yiyemez. Yer. At E üç yaparsan herifin şeyi buradan buraya gider, yer. Filin önünü açmış olacaksın. Tamam, filin önünü açıyorsun. Ama buraya gittiğinde şah olacak. Adam buna giderse yerse şahtan kurtulacak. E bir orası. Ay ben geri zekalıyım. Pardon, benim hatam. Pardon, E üç diyor musunuz? Ben beyin gitti. My bad. A iki nereden geliyor chat? Ha, buradan geliyor. Ama o zaman da E iki geliyor. Buraya koysam E üç desem E üç illegal move. E üç nasıl illegal move ya? E üç plus mı ne? E üç? Ha, Knight E üç diye yazacağım. Yemedi. İyi denemeydi. Artı koy. Hiç yemedi. Yok. Neyi direkt varsaymıyor burada. Neyse. D üç. Piyonu mu yiyeyim? D üç iyi değil be. N F dört. Yemedi. Ha bak burada ne oldu? Invalid notation. Yok. F üç yemiyor arkadaşlar. K E üç hashtag dener misin? Yok, yemedi. Alt F dört olur. Q X E üç yemedi. Knight'ta hangi knight? Doğru, bir de hangi knight olduğunu nasıl belirleyebileceğiz? Bir şuna bakalım mı biz? Naming pieces. Knight için ne diyormuşuz?
O zaman dediğinize göre N G iki ama yok, bunun gidebileceğini zaten yapıyorsun. G iki değil. Ee, sizin dediğiniz gibi E üç olduğunda ama invalid notation diyor. Niye? Plus koyunca çalışmıyor. Ha, direkt çalışıyor ama bu değil diyor. Bu daha üzücü oldu. N H dört. N H dört plus'mış. Şah çekiyormuşuz. Ee, ne yaptın orada? N H dörde çektin. Ha, şeyin arkasına çektin. Aa, şeyin arkasına çekti. Filin arkasına çekti. Şahladık. Şimdi ne oldu? Digitlerin hepsi yirmi beş olması lazımmış. Ee, bunu beş yaparız. Tamam. Paolo koyalım. Elements you know number. Element mi? Abi element. <sighs> Period, periodic table. Başladı bizim mesai. Gerçekten başladı bizim mesai. Ee, S'miz var. S neydi lan? Sülfürdü değil mi? Tamam. on altı. on altı artı bu V V I I A U A O altın zaten. A O kaçtı? otuzlarda değil miydi A O? Daha mı yüksek? Ben mi göremiyorum A O'yu? A O yetmiş dokuzmuş. Ee, yetmiş dokuz artı on altı doksan beş var elimizde. N H N H ne? N H var mı? N H ayrı ayrı olabilir mi? Yo, yüz on üç Nihonium'muş. Kaçtık lan toplamda? Yok yok, var var, N H var. Nihonium'muş. yüz on, iki yüze geçiyoruz. Azaltmamız nasıl azaltacağız? August değil de şunu May yapsam. Roman numarası. Roman numarası kaçtı bizim? Shell'in S'sini küçültsek. Diyorsun ki bunu ama multiply diyoruz. Ha, M'nin M'sini küçültürsem olur bu arada. Tamam. M'nin M'sini küçültürsem Roman numerals elli olmuyor. Küçük oluyor. Yok yok, bu mantıklı. V V ne? Bu N H'tan dolayı yüz on üçümüz var. V'den dolayı V'miz ne? V ne lan? V diye bir şey mi var lan? Dümdüz V. V. Vanadium yirmi üç. yirmi üç, e, kırk altı I ne? İridium mu? Değildir. İodin elli üç. N H'tan dolayı çok artıyoruz oğlum. H'ı H diye büyük yazabilirsin, öyle mi? Hayır, yazamam. Notation tutmuyor orada. Şş, otuz beşi nasıl daha büyük bir rakamla sağlayabiliriz? Çarpım olarak. otuz beş çarpı bir yapsak. otuz beş var mı şeyde?
otuz beş değil ki bu. Bu otuz beş değil mi? Tamam. Şimdi N H V V var. V yirmi üç, N H yüz on üç. Ee, toplamda yüz yirmi altımız var. Kaç olmamız gerekiyordu? yetmiş dörde ihtiyacımız var. R, Renium, R E eklememiz lazım. Pardon, yüz otuz altı, altmış dört lazım. Pardon, benim beyin gittikçe eriyor arkadaşlar. altmış dört nerede lan? Şeyde aşağıda G'de. Gerçekten ben bu şifreyi bok hatırlarım. Lan alev al. Dur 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 dur. Şş, şş, şş. Ya kimi almıştık? Shell değil mi? Nerede yirmi beş kaçtı? sekiz. Nasıl arttı lan bu? Ha, iki bin yirmi vardı değil mi? Password'un nasıl strong değil ya yeterince. Ha. Gerçekten. üç dakikada bir doyuracakmışım bunu. Your password must include U R L of otuz bir otuz bir dakikalık YouTube videosu nereden bulacağım? Bu ters, evet. otuz bir on lazım.
Ustam tersi lazım bunun. on bir var abi. otuz on bir var. otuz bir on tamam, adam ona yeter o. Hayır. Ya nasıl beş saniye gittim Paul, nasıl ölebilirsin ya? Abi üç dakikada bir veriyordum ama. Dakikada üç tane mi veriyordum? üç tırtıl ya. Paul de gerçekten çok gözü açmış. Gerçekten Paul açlıktan geberdi abi. Gömdük Paul'u. Yazıklar. No. Gerçekten otuz tane koyacağım. Şişene kadar patlasın. Aptal tavuk. <laughs> Salak tavuk. Ama yarın bunu bitirdik. Hemen abone olun.